Akıllı saat incelemeyi çok seviyorum. Bugün de öyle bir akıllı saat inceleyeceğiz ki hem yorumları hem fiyatı hem performansıyla herkesin gönlünü çalmış Havit M doksan otuz Pro'yu inceleyeceğiz. Birçok YouTuber arkadaşım, ürün inceleyen arkadaşım da bunu incelemiş. Onların videolarını da izleyerek hem de bir araştırma yaptım. Yorumlarda gördüklerim, insanların geri dönüşleri, fiyat olarak ve verdikleri olarak inanılmaz başarılı bir alet. Bakalım biz beğenecek miyiz? Kutusunu açacağız. Özelliklerinden bahsedeceğiz. Böyle biraz da testlerini vesairelerini yapalım. Bakalım bizleri neler bekliyor, ben de bilmiyorum. Önce gelin fazla lafı uzatmayalım, kutuyu açalım. Bu arada tanımayanlar ve şu anda kanalda yeni olanlar için ben Seçkin, başlattım tepe kamerasını. Kutuyu açalım. Üzerindeki parlaklığı bir alalım. Evet, Havit M doksan otuz Pro bir nokta kırk üç inçlik AMOLED H D display'imiz var. Yani bir ekranımız. I P altmış sekiz sertifikası ile birlikte suya karşı dayanıklı. Bu kısımda da tabii özelliklerinin yer aldığı bir şeyler yazıyor. Ben zaten anlatacağım. Ama biz gelin şu arkadaşı bir çıkaralım. Havit güzel kutuluyor ya. Ben Havit'in kutulamasını çok seviyorum. Şu kılavuzu açıyoruz. Burada garanti belgemiz. Bu kısımda da hızlı başlangıç kılavuzumuz var. Nasıl şarj edeceğiniz, temalar vesaireler nasıl bağlayacağınız yazıyor. Ya ihtiyaç duymazsınız ama duyabilirsiniz. Bilemiyorum. Burada da ürünümüz var. Ürünümüz şöyle dursun. Bu kısımdan neler çıkıyor onlara bakalım. Sadece bir adet şarj kablomuz çıkıyor. Burada magnetli bir şarjımız var. Saati de elimize aldık. Değişik bir kokusu var. Şu kısımdan, gördüğünüz kısımdan bu şekilde şarj edebiliyorsunuz. Mıknatısının çok güçlü olmadığını söyleyebilirim. Bu kadar güçlü ama salladığınızda düşüyor. Şunları kaldırıp saatle devam edelim. Gördüğünüz gibi saatimizin tasarımı bu şekilde. Deri kayışla geliyor. Yani burasının görünümü deri ama iç kısmı kauçuk gibi bu şekilde. Böyle bir ekranımız var. AMOLED olduğu belli. Simsiyah bir ekran. Burada iki adet tuşumuz var. iki adet tuşu ile birlikte geliyor. Arka kısımda dört adet sensörümüz var. Bunlar da işte kalp ritmini, nabzı, kandaki oksijeni vesaire ölçmeye yarıyor. Tasarım olarak güzel ve şık durduğunu söyleyebilirim kolda. Ciddi anlamda güzel durduğunu söyleyebilirim. Burada yirmi iki milimetrelik universal kayışlarımız var. Bunları çok kolay bir şekilde çıkarıp takabiliyorsunuz. Ve şöyle söyleyebilirim, bu kayışların AliExpress'te orada burada inanılmaz çeşidi var. Yani istediğiniz metal, silikon hepsini alabilirsiniz. Bu saate de hepsinin güzel uyum sağlayacağını söyleyebilirim. Bu kısımda beş, on, on beş diye yazılmış rakamlar var. Tabii ki bunlar dönmüyor. Şimdi bir gücü verelim istiyorum. Gücü veriyorum. Güzel. Buradan indirip saatimizle eşleştireceğimiz yazıyor. Hemen kameraya bastım. Girdim. Q R'ı okuttuk. Tak, bizi App Store'a attı. Havfit iki uygulaması ile çalışıyormuş. İndiriyorum. Buradan skip dedim. Oo, çok tatlı duruyor. Size ışık vuruyor şimdi. Softbox'tan görmüyorsunuz. Baya güzel. Karşıdan nasıl görün?
Saati uyandır da güzel çalışıyor bu arada, <laughs> test etmiş olduk. Evet, indiriyor. Uygulamamızı indirsin. Şöyle saatin menüsünde gezelim istiyorum. Gördüğün gibi sağdan sola kaydırdığımız zaman kalp ritmimizi açıyor. Soldan sağa kaydırdığımız zaman buradaki kişiselleştirilmiş şeyleri görüyorsunuz. Ekledikleriniz çıkacak, öyle söyleyebilirim. Yukarıdan aşağı indirdiğiniz zaman böyle bir ekranımız var. Şarj yüzdemiz. Te- Yukarıdan aşağı indirdiğimiz zaman şarj yüzdemiz, telefon bağlantımız. Buradan ekran ışığını görüyorsunuz. Kısıp açabileceğimiz bir şey. Oo, şu an gayet parlak. Bakar mısınız? Cidden çok parlak oldu. Daha sonradan burada Q R kod kısmı var app için. Tekrardan geri geliyoruz şöyle. Ve ayarlara gideceğimiz yer, uyku modunu alacağımız yer. Telefonla bağlantısını yaptığınız zaman burada hava durumu vesaire de görünüyor bu arada. Aşağıdan yukarı ittirdiğimiz zaman bildirimler, yani gelen bildirimleri görüyorsunuz. Sağdaki üst tuşa bir sefer bastığınız zaman buradan menüyü göreceksiniz. Şu anda Türkçe'de değil, hemen ayarlar diyelim. Daha sonradan aşağıya geliyoruz. Dili bulacağız buradan. Dil, dil, dil. Bulduk, girdim. Türk yazıyor zaten. Türk. Otomatiği kapattık. Türkiye bir sefer bastık. Şöyle geldim. Yani otomatik açık olduğumuz zaman şu şekil oluyor. App'le bağlantıyı yaptığı zaman otomatik olarak Türkçe olacak. Geldik. Şimdi en üstten başlayalım. Sizlere göstermek istiyorum. En üst yok. Sürekli bir döngüde. Hesap makinesi. Abi şu ışığı biraz kısalım. Ekranda çok parlıyor. Şöyle yapalım. Evet. Menüye giriş yaptık. Çağrı menüsü, sporlar, yüzden fazla bu arada etkinlik var. Aramalarınızı buradan yapabiliyorsunuz. Buradan rehberinizi görebiliyorsunuz. Kalp ritmi, uyku takibinizi, tansiyonunuzu, kandaki oksijeninizi, günlük nefes eğitimlerini buradan yapabiliyorsunuz. Mesajlar, alarm, müzik dinleyebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Hava durumu, kameranızı kontrol edebiliyorsunuz. Kamerayı karşısına koyduğunuz, kamera kontrolü açtığınız zaman ise bağlı olduğu zaman basıyorsunuz ve fotoğrafı uzaktan çekebilirsiniz. Telefonu bul, zamanlayıcı, dünya saatleri, çok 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 full bir cihaz görüyorsunuz. Temalar, aktiviteler vesaireler, buradan hepsini yapabiliyorsunuz. Ben şöyle mesela girdim temalara. Buradan bir sürü bakın menü seçeneği var. İsterseniz Apple'da olduğu gibi şunu seçebilirsiniz. Şöyle bir geri gelelim. Bakın menümüz böyle değişti. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bunların hepsi sizin elinizde. Ya da temaya girdik, liste şeklinde ya da petek şeklinde yapabilirsiniz. Petek işte gördüğün gibi Apple'ınki gibi oluyor böyle. Dilersen buradan bunu çevirerek bu şekilde zoom da yapabilirsin. Yani şöyle söylemek gerekirse bakar mısın? Akıcılık olarak hiçbir takılma yok vesaire yok. Çok güzel bir işlemcisi var içerisinde. Ayarlara giriş yaptık. Ekran parlaklığını ayarlayabiliyorsun. Şifre, rahatsız etme modlarını, menü arayüzlerini, her zaman açık ekranını ayarlayabiliyorsun. Ne kadar açık dursun, ne olsun diye. Menü arayüzümüz de bu şekilde. Şimdi bir app ile bağlantımızı yapmadan önce gelin biraz özelliklerinden bahsedeyim. Tabii ki de öncelikle beraber bir ağırlığını ölçelim istiyorum. Bıraktım üzerine. altmış beş gramlık bir ağırlığımız var. Buradan da gördüğünüz gibi. Evet, söylediğim gibi bir nokta kırk üç inçlik AMOLED bir ekrana Ekranımız var. dört yüz miliamperlik bir bataryası var içerisinde. Bununla birlikte yedi güne kadar bir kullanım süresi sağlıyor sizlere. Bu kullanım yoğunluğunuza göre değişecektir. Hiç kullanmazsanız bekleme süresi otuz gün. En güzel özelliklerinden bir tanesi Bluetooth beş sıfır var içerisinde. yüzden fazla aktivite özelliği, kalp, kandaki oksijen, nabız, tansiyon gibi sağlık verilerini tutup ölçme özelliği, akıllı bildirim, asistan, bir sürü bir sürü böyle dop dolu bir alet olmuş. Özellikle uyku takibi çok güzel çalıştığı söyleniyor. iki yıl Havit Türkiye garantili ve tabii ki de en güzel özelliği telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz. Yani günlük olarak bir Apple Watch tarzında kullanabileceğiniz bir saat olduğunu söyleyebilirim. Özelliklerimiz bu şekilde. AMOLED ekran oluşu, ekran parlaklığı, güneş altında rahat kullanabilecek olmanız bence çok etkili. Hadi gelin şimdi bir telefonla bağlantısını yapalım. Uygulamayı açtık. Buradan gerekli izinleri vermemiz gerekiyor. Şimdi hepsini tek tek veriyorum. Avrupa, Amerika falan filan. Evet, şimdi buradan sağlık verilerimizi, takma isim vesaire seçkin diyelim. Fotoğraf, erkek, kadın, sağlık verilerinizi, doğum tarihinizi girmenizi istiyor ki sizlere güzel program çıkarabilsin. Metre dedik. Boyumuz, ağırlık, kalorilerinizi, günlük ortalama atacağınız adımı vesaire giriyorsunuz. Sizlere hedefler oluşturuyor. Apple sağlıkla diyor çalışsın mı, hani bağlansın mı? Bağla dedik. Sağlık verilerimizi açtık. İzin ver diyoruz. Şimdi saate geldik. Cihaz ekle dedik. Hemen cihazı buldu bakın. Ekle der demez açtı. Bastım. Onayladım. Bakıyorum. Eşle dedim. Buradan da eşleştiri seçtik saatten. Bildirimler alınsın mı diye izin verdik. Burada saatte yapabileceklerinizi, çağrı hizmetlerini. Bakın bir yazılım güncellemesi varmış. Yazılım güncellensin mi diyor. Onayla dedim. Buradan gelebilecek bildirimleri seçin diyor. Önerileri anlatıyor vesaire. Güncellemeyi kontrol etti ve hemen güncelle dedim. Bakın şu anda saati güncelleyecek ve güncellemeye başladı. Bırakalım güncellesin. Evet, güncelleme tamamlandı ve şu anda arayüzünü, app'in arayüzünü sizlere gösteriyorum. Burada günlük olarak yaktığınız kalori, adımlar vesaireleri, kalp atışınızı, tansiyonunuzu, stres oranınızı, uyku takibinizi, kandaki oksijeninizi görebileceksiniz. Alt kısımdan saat kısmına bastığımız zaman ise burada kadranlarınızı seçebileceksiniz. Yeni kadranlar indirebileceksiniz, hem de ücretsiz. Kayıp önleyici hatırlatma, rahatsız etmeyin modunu ayarlama, alarmınızı ayarlayabileceksiniz. Hareketsiz kalmayı açıyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? Diyelim ki bir saat hareketsiz kalmayı açtık, hatırlatıcı. Şu saatler için hareketsiz kalırsam diye sizi uyarıyor. Kalk kardeşim diyor, çok oturdun diyor, biraz hareket et diyor. Mesafe ölçümü, burada titreşimler, arka plan ışıkları, bilek hareketleri, kamera ve yazılım güncellemeleri var. Gördüğünüz gibi dop dolu özelliklere sahip bir alet olmuş. Şimdi benim en çok merak ettiğim bir özelliği deneyeceğiz. Karşı tarafla görüşme, telefon görüşmesi yapacağız. Öncelikle saatinden geliyorum, yukarıdan aşağıya çektim. Bakın buradan Bluetooth bağlantımızı da yapmış. Her şey hazır. Ben tekrardan telefonumdan Bluetooth bağlantısını kontrol ediyorum. Çünkü telefon görüşmesi yapacağız. Evet, bağlı görünüyor. Bastım ve bir arama yapıyorum. Buradan zaten seçili M otuz Pro. Evet, bir arama yaptık. Şöyle telefonun sesini kıstım. Şuradan duyalım. Sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Tamam. Nasıl geliyor? Uzaktan mı? Yakından mı?
Yok, gayet normal.
Gayet normal geliyor. Ben de sesini normal duyuyorum. Öyle bir telefon görüşme testi yapalım dedik. Şöyle yapalım. Biraz uzaklaştırayım. Şimdi nasıl geliyor?
Aynı, hala çok güzel geliyor.
Hala aynı, çok güzel geliyor. Tamam. Yani normal telefonla konuşur gibi mi geliyor?
Evet.
Okey, tamam, teşekkür ederim.
Saatten mi arıyorsun?
Saatten arıyorum, evet. Evet, gördüğünüz gibi sanki telefondan konuşuyormuş gibi geliyor diye bir yanıt aldık karşıdan. Ben saatten konuştuğumu söylememiştim. Uzaklaştırdım. Bazı saatlerde uzaklaşınca ses de uzaklaşıyor. Fakat bunda o çok uzaklaşma olmadı. Sizlere anlatacağım özellikleri, cihazın tasarımı ve testleri bu şekildeydi. Cihazın güncel fiyatına ve güvenli bir şekilde satın alabileceğiniz linki açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan göz atabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.